Uncanny Collector Presents kanalından herkese iyi günler. Bu videoda Ocak ayında Paralel Evren Çizgi Roman Dükkanı'ndan yaptığım alışverişi göstereceğim. Bu şekilde her zamanki poşetle geldi. İlk aldığım ürün İblis Keser dördüncü cilt. İç görseli de bu şekilde. Daha sonra Punisher Doğuyor cildi. Punisher Born serisinin birden dördüncü sayıya kadar olan kısmı, yani tamamı var. Yazar Garth Ennis, çizer Darick Robertson, kapakta Wiesław Walkuski. Çizimler de bu şekilde. Bu da son sayısı. Burada tasarımlar var. Referans fotoğrafları bu şekilde. Bir sonraki aldığım çizgi roman Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Okko beş Boşluk Devri. Yazan ve çizen Hub olarak geçiyor. Birinci ve ikinci ciltleri yoktu bunun.
iki bin on yedi Ocak'ta basılmış. Çizimleri bu şekilde. Arka kapağı da bu şekilde. Burada bir, iki ve üç, dördün kapaklarını da koymuşlar. Ve Okko'nun üçüncü cildini aldım. Dördüncü cildi de daha sonra alacağım. Haziran iki bin on ikide basılmış bu ciltte. Bu da hava devri olarak geçiyor. Daha sonra Warehouse satışından aldığım X-Men Gold otuzuncu sayısı J. Scott Campbell varyantı. Bu sayıda Kitty Pryde ve Colossus evleniyorlar. Yazar Mark Guggenheim, çizer David Marquez, renklendirmesi de Matthew Wilson'a ait. Burada da mister and missus X tanıtımı verilmiş.
Bir sonraki aldığım sayı yine o satıştan almıştım. X-Men The Wedding Special Three Tales of Mutant Matrimony in the Making başlığı var. Chris Claremont, Todd Nauck, Mark Guggenheim, Greg Land ve Kelly Thompson, Marika Cresta hikayeleri varmış. Bu yine J. Scott Campbell kapağı. Evet. Chris Claremont'un hikayesi The Dream Before, Mark Guggenheim'ın hikayesi Boys Night Out ve Kelly Thompson hikayesi Something Old. Bu şekilde iki tane Scott Campbell kapağı olmuş oldu. Daha sonra Punisher Marvel evrenini öldürüyor sayısı var. Bu sayının farklı olan özelliği karanlıkta parlayan kapak olması. Tabii şu an gündüz olduğu için bunu şimdi gösteremeyeceğim. Yazar Garth Ennis, çizer Dougie Braithwaite. Renklendirmesi de Shannon Blanchard ve Tom Smith. İkinci baskısı Aralık iki bin yirmi birde yapıldı. Bu baskı saman kağıt şeklinde ama ilk baskısı bende yok. O yüzden o kuşe olabilir. Bilmiyorum yani. Burada Paralel Evren logosu var. Çünkü bu kapak Paralel Evren ekskluzif olarak basıldı. Bir sonraki fasikül Domino beşinci sayı. Greg Land kapağını çizmiş. Burada kısa bir tanıtım şeklinde bir sayfa var. Evet. Yazar Gail Simone, çizer Michael Shelfer, kapakta Greg Land, Jay Leisten ve Frank D'Armata'ya aitmiş. Ve iki bin on sekizde çıkmış bu sayı. Evet. Bir sonraki aldığım çizgi romanda Asterix ve Kleopatra çizgi romanı. René Goscinny yazıyor. Resimlerini de Albert Uderzo yapmış. Ve beşinci baskısı Temmuz iki bin on dokuzda yapılmış. Çizimleri bu şekilde. Asterix çizgi romanını merak etmiştim. Ve bu hikayede ilgimi çekmişti. Arkasında da böyle bir görsel var. Güzel bir hikayeye benziyor. Ve son olarak bir cilt aldım. Batman Detective Comics dokuzuncu cilt The Face to Face başlığı var. Two-Face Saves Gotham şeklinde bir başlığa yer verilmiş. Ve Detective Comics'in dokuz yüz seksen sekizden dokuz yüz doksan üçüncü sayısı içinde var.
Bu şekilde bir giriş sayfası. Yazar James Robinson, çizerler Stephen Segovia ve Carmen, Carmine Di Giandomenico, renklendirme Ivan Placencia ve Alan Passalacqua, kapak çizeri de Stephen Segovia ve Ivan Placencia'ymış. Yani bu görsel. Ve bu cilt iki bin on dokuzda basılmış. Burada ilk sayının kapağını ve çizimlerini görüyoruz. Şimdi kapakları bulabilirsem. Evet. Bu da ikinci sayının kapağı. O da galiba dokuz yüz doksanıncı sayı kapağı olması lazım. dokuz yüz doksan bir, dokuz yüz doksan iki ve dokuz yüz doksan üçüncü sayıda bu. Burada da Mark Brooks kapağı var. dokuz yüz seksen sekizinci sayı için. dokuz yüz seksen dokuz için bir varyant. dokuz yüz doksan için bir varyant burada. dokuz yüz doksan birin varyantı. Mark Brooks. Gabriel Dell'Otto'nun bir varyantı var. dokuz yüz doksan iki için. Ve dokuz yüz doksan üç için de yine Mark Brooks varyantı var burada. Bu şekilde.
Evet, bu alışverişimde aldığım çizgi romanlar İblis Keser dört, Okko üç Hava Devri, Okko beş Boşluk Devri, Domino beş, X-Men Gold otuzuncu sayı Campbell varyantı, X-Men The Wedding Special Campbell kapağı, Punisher Doğuyor cildi, Punisher Marvel evrenini öldürüyor, Karanlıkta parlayan kapak, Asterix ve Kleopatra ve Batman Detective Comics cilt dokuz The Face the Face. Bu alışverişim dört yüz doksan T L tutmuştu. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.